Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Volipet YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gimcat'in Beauty Paste ürününü inceliyoruz. Evet, tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Sizlere Gimcat'in Beauty Paste ürününü inceleyeceğim. Daha önceki toplu Gimcat videosunda hepsi ürünleri tek tek sizlere göstermiştim, birçok ürünü. E, o videoda da bahsetmiştim. Bu ürünlere tek tek gireceğim. Hepsinin tek tek ne işe yaradığını içerikleriyle beraber inceleyeceğiz. Sizlere anlatacağım diye söylemiştim. E, artık bu ürünlerin içine tek tek giriyoruz ve hepsini tek tek incelemeye başlayacağız. Sadece Gimcat özelinde değil, e, tüm maltları, vitaminleri, ödül mamalarını tek tek hepsini e, içerik içerik inceleyeceğiz. Kedilerimizde, köpeklerimizde bunlar ne işe yarar, e, hepsinden bahsedeceğiz. Siz de bir ürünü merak ettiğinizde sadece Volipet YouTube kanalına girip ürünün ismini arattığınızda o ürünle ilgili detaylı bilgilere ve ne işe yaradığına ulaşabileceksiniz. Konumuza dönecek olursak bugünkü kahramanımız, baş kahramanımız Gimcat'in Beauty Paste ürünü arkadaşlar. Bu ürün malt macun şeklinde bir ürün. Past isminden anlayacağınız gibi. Paketini de açacak olursam gördüğünüz gibi bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Bu ürünün içeriğinden bahsedeceğim. Ne işe yaradığından bahsedeceğim. Beauty güzellik demek. Kedilerimizde güzellik ne demek oluyor? Ne işe yarıyor? Onlardan bahsedeceğiz. Şöyle bir önce tasarımına bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Şimdi ürünümüz klasik Gimcat tasarımında. Ee, bence Gimcat ürünleri gayet güzel tasarlıyorlar. Ürün kaliteleri iyi oluyor. Ürünün son kullanma tarihi bu kapak kısmında oluyor. Genelde şurada oluyor. Ee, bu şekilde bir ürün. Ürünümüzün şurasına baktığımızda burada birkaç tane açıklama görüyoruz. Biyotin, çinko, lesitin. Bu üçünün e, ana bileşen olarak burada vermiş. Yani bu ürünü kullandığımızda aslında e, ana etken maddeler olarak bu üç tane ürünü göreceğiz. Bu üç tane ürün bizlere ne sağlıyor? Bunları detaylı şekilde konuşalım. Öncelikle Beauty Paste e, kedilerin deri ve tüy sağlığını geliştirmek için özel olarak formüle edilmiş bir macun arkadaşlar. Yani bu macunun özelliği kedilerin tüy ve deri sağlığını iyileştirmek. Ürün ham madde olarak mayalardan, katı ve sıvı maddelerden ve bitkisel türevlerden elde edilmiş arkadaşlar. Ve bunun e, bileşen olarak, yani içindeki e, vitamin oranları olarak vitamin E, biyotin, çinko ve lesitin içeriyor. Bu sayede vitamin E, biyotin, çinko ve lesitin sayesinde kedilerimizin tüy ve deri sağlığını geliştirirken tüylerdeki parlamayı arttırıyor. Yani daha parlak, daha sağlıklı bir görüntüye kavuşmasına e, olanak sağlıyor. Aynı zamanda deride bir pürüzsüzlük sağlıyor. Kepeklenme gibi durumları birazcık daha azaltıyor. Aynı zamanda yine biyotin, çinko içindeki takviyeleriyle kedilerimizin tırnaklarında Bazı soyulmalar, bazı çatlamalar, kırılmalar olur. Bunları fark edersiniz. Bunların azalmasına olanak sağlıyor arkadaşlar. Şimdi biyotin ve çinko özellikle birçok kedi köpek ürünlerinde, özellikle tüy sağlığı için üretilen ürünlerde görüyoruz. Hem insanlarda hem köpeklerde hem kedilerde biyotin ve çinkonun hem deri ve tüy sağlığı için hem de tırnak sağlığı için önemli noktaları var. Bunun yanında yine vitamin E arkadaşlar tüy sağlığında önemli bir yer ediniyor ve bu üründe lesitini görüyoruz. Lesitin nedir peki? Ne işe yarar? Lesitin aslında brain gold, yani beyin altını da denir bu lesitine. Lesitin hem kedinin beyin gelişimi için, beyin sağlığı için oldukça önemli. Bunun yanında başka faydaları da var. Bir tane faydası kedimizde tüy yumağı oluşumunu engellemesi. Çünkü bu aslında bir e, su ve yağ emülgatörü görevi görüyor ve kedimizin midesinde o tüylerin birbirine bağlayan, kıvrılmasını sağlayan yağları onların çözülmesini sağlıyor ve bu tüylerin, midesinde biriken tüylerin atılmasını kolaylaştırıyor. Yine aynı zamanda bu lesitin arkadaşlar özellikle mesela yumurta sarısında bulunan bir ürün, yine bitkisel içeriklerden de elde edilebiliyor. Yumurta sarısından da elde edilebiliyor. Hücrelerin yapısında önemli bir yeri olan bir madde ve kedimizin vücut sağlığı için gayet güzel, gayet önemli maddelerden bir tanesi ve bu üründe kullanılması gayet güzel olmuş. Ürünümüzün bir de şu iç ambalajına bakalım arkadaşlar. Bu iç ambalajında yine yukarıda Gimcat logosunu görüyoruz. Beauty Paste yazısını görüyoruz. Biotin çinko, lesitin yazısını görüyoruz. Ee, ve aynı zamanda e, Gimcat ürünleri menşei olarak Almanya menşeili, bilmeyen kişiler için de bu konudan da bahsedelim. Ürünümüzün içerik kısmı ve e, bileşenler kısmı gayet basit şekilde anlatılmış. Ayrıyeten analiz değerlerini merak edenler için de analiz değerlerini söyleyecek olursak ki e, ödül mamalarında veya macunlarda analiz değerleri benim şahsi görüşüm çok önemli değildir. Ama yine de önemli gören insanlar için bunlardan bahsedelim. Protein oranı yüzde yedi buçuk olarak belirtilmiş. Yağ oranı yüzde otuz dokuz olarak belirtilmiş. Lif oranı yüzde bir buçuk, kül oranı yüzde beş, nem oranı yüzde on dört şeklinde belirtilmiş arkadaşlar. Benim için neden önemli değil? Çünkü biz bunu kedimize bir mama olarak vermiyoruz. Kedimizin, kedimize verdiğimiz mamalarda protein oranları, karbonhidrat oranları, yağ oranları birazcık daha önemli. Ama biz bunu kedimize bir takviye olarak verdiğimiz için buradaki bizim için asıl önemli olan bileşikler, asıl önemli olan değerler protein, yağ vesaire oranlarından ziyade içindeki diğer ana bileşenler, yani ana etken maddeler, işte biyotin, çinko, lesitin, E vitamini gibi bu içinde bulunan dört önemli madde bizim için bu ürünü önemli kılan nokta. Tabii ki kedinizin farklı hassasiyetleri varsa, mesela kediniz böbrek hastasıdır ve yüksek proteinli yememesi gerekiyordur. O zaman aldığınız tüm ürünlerde tabii ki protein oranlarına falan bakmanız gerekiyor. Ama kediniz normal bir kedi ise bu tür ürünlerde çok önemli olan şeyler değil arkadaşlar.
E, isterseniz bir de ürünümüzün e, kıvamına bakalım hemen. Kıvamı nasılmış? Bu konuda da detaylı bir e, bilgi vermiş olalım. E, şu şekilde hemen açalım ürünümüzü. Gördüğünüz gibi. Gimcat'in ürünleri arkadaşlar şey oluyor. E, metalize ambalaj oluyor. E, bayağı kaliteli, başarılı oluyor. Üstten hemen kapağın arkasıyla deliyorsunuz. Normal krem deler gibi. Ürünümüzü deldik. Hüsrev de hemen başına belirdi. Şöyle bir sıkalım. Ürünümüzün kıvamını şöyle size elimle göstereceğim. Hüsrev burada bununla ilgilensin. Arkadaşlar e, birazcık e, koyu kıvamda diyebilirim. E, Birçok markada şu an birazcık daha cıvık üretiliyor ama Gimcat'in kendi standart tarzı aslında birazcık daha böyle e, bir tık daha koyu. Aslında çok koyu değil, tam oranlı bir yapıda diyebilirim. Leblebi de geldi. Sen de bu, bunu temizle istersen. Leblebi birazcık daha böyle şeylerde uzak durmayı tercih eden bir kedi. Ona genelde bir şeylerin içine karıştırarak veriyoruz. Çok fazla yanaşmaz böyle şeylere. Ama Hüsrev gördüğünüz gibi tam bir yamyam temizleyici. Evet arkadaşlar, benim e, Gimcat Beauty Paste ile ilgili sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi deri ve tüy sağlığı için, e, aynı zamanda tırnak sağlığı için kullanılan bir ürün. Bu yüzden adı güzellik macunu aslında. Tüylerin daha sağlıklı olmasını, derinin daha sağlıklı olmasını, tüylerin parlamasını sağlayan bir ürün ve içeriklerinden de gayet güzel şekilde bahsettiğimizi düşünüyorum. Ürünün linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan girip yine içerikleri detaylı şekilde inceleyebilir. Ürünle ilgili yine detaylı bilgi edinebilirsiniz. İstiyor musun leblebi? Vereceğim birazdan sana. Dediğim gibi linki açıklamada mevcut arkadaşlar. Ee, ayrıyeten volipet nokta com nokta tr'den alışveriş yapacaksanız volipet nokta com nokta tr'de ilk alışverişinize özel, e, üye olanlara ilk alışverişine özel volipet beş kupon kodu mevcut. E, üye olup sepet adımında bu volipet beş kupon kodunu kullanabilirsiniz. yüzde beş daha indirimli şekilde tüm ürünlerde geçerli. Tüm kampanyada olan ürünlerde dahi geçerli. Bu yüzde beş kupon kodunu kullanarak her şeyden alabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıyeten bizi Instagram'dan takip etmek için volipet nokta com nokta tr diye Instagram'dan aratabilir veya açıklamadaki linkten yine Instagram sayfamıza gelip takip edebilirsiniz. Ee, oradan da her türlü kampanyadan, içeriklerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.